Hepinize merhaba arkadaşlar, Josi of GAMERS ekranına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere videolarınıza nasıl küçük resim, yani e, şu şekilde videolarınıza resimler ekleyeceğinizi göstereceğim. E, bunun için gerekli olan programımız Photo Speed, şuralarda bir yerde olması lazım. Aynen burada. Hı, bunu açtık. Düzenleyiciye gelelim. Buradan masaüstü, şuradan ben bir tane şey seçtim. O şeyi seçtim. Ee, bunda e, YouTube'un kabul ettiği e, video boy, yani resim boyutu bin iki yüz elliye yedi yüz elli. Şöyle büyütelim. İşte ondan sonra şuradan küçük resim ekleyebiliriz. İşte Outlast üzerine Outlast ekleriz falan, değişik şeyler. Şöyle küçük resim ekleriz. Şuraya koyarız mesela. İşte buradan yazı yazarsın. Korktum lan gibi. Ben bunu hazırlamıştım. İşte buradan şey ekleyebilirsin. Değişik konuşma balonu. Hasta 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 gibi. İşte bunu alırsın, şuraya koyarsın. İşte şuradan şekil çizersin. Buradan bunu şu şekilde yaparsın. Ya da şöyle yaparsın. Ya siyah olduğu için renk gözükmüyor. Şöyle yaparsın. İşte şu şekilde yaparsın. Ee, tamam. Şöyle yıldız koyarsın falan. Bunlara metin koyarsın yeniden. İşte bunu kaydedelim. Buradan. İşte kaydettikten sonra hmm, buradan yükleden reklam çıkmasa şaşacağım zaten, hep videoda çıkıyor ne çıkıyorsa. Buradan yüklenecek dosyaları seçelim. Yüklenecek dosyalardan, videolarımdan ben şu intro introyu seçeyim. İşte buraya yazarsın, intro yaparsın, buraya hasta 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 yazarsın. Ondan sonra özel küçük resmi eklersin. E, masa üstündeydi. İşte özel küçük resmi eklersin. İlk tıkladığımda eklenmiyor. Böyle bug mı var? YouTube ek atlamış herhalde. Şu anda yükleniyor gördüğünüz gibi. Normal resmi bu. YouTube'un ayarladığı resim bu. Ne oldu ya? Tekrar denesene abi.
Hı. Mesela yüklendi. Şöyle birazdan çıkar. Çıksana. Çık. Heh, gördüğünüz gibi çıktı mesela. Yayınla dersiniz. bin iki yüz elliye yedi yüz elli dememin sebebi ne? Bu normalde dört yüzlük boyutlarda bir şey. Gördüğünüz gibi yanlar siyah çıkıyor. bin iki yüz elli ile yedi yüz elli de tam çıktığı için, e, onu tercih ediyorum. Tabii yayınlamay-, yayınlamayacağım ben şimdi bunu. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Tomorrow is another day. All your worries leave your side, free your mind. 'Cause tomorrow is another day. When you feel like moving on, just stay strong. 'Cause tomorrow is another day. All your worries leave your side, free your mind.